İkinci sual hocam. <clears throat> İmama tabi olan kimse Fatiha okur mu?
Evet, bu da çokça sorulan sorulardan biri. Namazda imama tabi olan kimse Fatiha okur mu? Bu konuda mezhep alimlerimiz üç ayrı görüşe varmışlar kardeşler. Birincisi Hanifi mezhebine göre imama tabi olan kimse hiçbir şey okumaz. Kıraatten bahsediyorum. Yani Fatiha'yı da okumaz, Zamm sureyi de okumaz. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir hadiste şöyle buyurdular. Salatul imami salatul me'mumin. İmamın namazı ona tabi olanların namazıdır. Yani imamın namazı sahihse ona tabi olanların namazı da sahihtir. Fasitse onlarınki de fasittir. Dolayısıyla <clears throat> bu hadisi alarak Hanifi alimler diyor ki eğer imam kıraatı okuyorsa, Fatiha'yı okuyorsa, Zamm sureyi okuyorsa bu tıpkı ona tabi olanların okunması gibi değerlendirilir. Yani tabiri caizse namaza duran kimse kıraatını da vekaleten imama vermiş olur diyor Hanifi alimleri. Ee, bu bir. İkincisi <clears throat> Şafii mezhebinin görüşü. Şafii mezhebi de Hanifi mezhebinin tam zıttı. Diyorlar ki her halükarda imama tabi olan kimse Fatiha suresini okuması gerekir. Fatiha suresini okuması gerekir. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam sahih bir hadiste buyurdular ki La salate limen lem yakra bi fatihatil kitab. Namazda Fatihatul kitabı yani Fatiha suresini okumayanın namazı yoktur. La salate. Burada lam, lam-ı cinsiyedir. Yani bu adamın başından belli namazı yok hükmündedir. Şafii alimleri bu hadisi alarak demişler ki bakın Allah Resulü aleyhisselam açık bir şekilde Fatihası olmayanın namazı yok demiştir. Öyleyse bir insan imama tabi olsa dahi onun Fatihası yoksa namazı yok hükmündedir. O yüzden okuması gerekir demişler. İkinci görüş anlaşıldı Şafii mezhebi. Üçüncü görüş Maliki mezhebinin görüşü. Maliki mezhebi Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebini cem etmiş. İkisini bir araya getirmiş ve demişler ki Maliki alimleri eğer imamın kıldırdığı namaz sesli namazlardan bir namazsa ne gibi? Akşam namazı gibi, ne gibi? Yatsı namazı gibi, ne gibi? Sabah namazı gibi. Sesli okunan namazlardansa imama tabi olan kimse okumaz. Sadece susar dinler. Ama sırrı dediğimiz öğlen namazı gibi, ikindi namazı gibi sessiz okunan namazlardansa imama tabi olan okur demiş İmam Malik. Niçin? Çünkü ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ne diyor? وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا. Kur'an okunduğu zaman susun ve onu dinleyin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Umulur ki merhamete nail olursunuz. Dolayısıyla İmam Malik Rahimullah Hanifi mezhebiyle Şafii mezhebini cem edip diyor ki eğer namaz sesli namazlardansa en evlası susup dinlemektir. Yok gizli namazlardansa, sessiz namazlardansa o zaman da Fatiha'yı veyahut da Zamm sureyi okumaktır demişler.